Üstüne. Ben onları halledeceğim Necip Hocam. Necip Hoca şimdi Allah ben seni seviyorum bak ben seni he ben seni sevmesem sana baldızımı getirir miyim Necip Hoca?
Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun hadi. Cemal abi sen de ismin Cemil değildi. Sen çayını içtik bir kere. Yok.
İşte baldızım arkada oturuyor. Sen
Hayır o benim ablamdır. Söyleme baba baldızın.
ama bak bir dakika sen evlenmek
Ona da okuyacağım, bunun gözündeki rengi açılsın bugün.
İnşallah inşallah hocam.
Bugün benim günümdür. Bugün perşembedir.
Doğrudur.
Ama ben sana aşık oldum Necip.
Öyle kelime söyleme bana, söyleme ayıptır.
Necip Hoca şimdi baldızım da evlenmek istiyor. O da 20-21 yaşında. Sen de seni de Necip Hoca seni de bir Van tanıyor.
O ben evlenmiyorum artık.
Allah rızası için sen imanında namazında bir insansın.
Öyle kelime bana söylemeyin.
Ama bak sen şimdi benim baldızım da namazında niyazında.
Ben evlenmiyorum. O istemiyorum.
Ama ben seni çok seviyorum Necip.
Necip Hoca bir dakika kardeşini dinle Necip Hoca.
Ya bugün şova girdim de.
Ben seni çok seviyorum ama.
Bak o da evlenmek istiyor Necip Hoca. Allah rızası için bak bu da namazından niyazında. Sen de öyle dindar bir insansın. Zaten sen Van'a mal olmuş bir insansın. Herkes seni seviyor, sayıyor.
Bizim düğünümüz olsun, çocuğumuz olsun Necip.
Söz diyorum bak sen iste. Arabam senin gelin araban olacak. Şimdi gideceğiz düğün salonunda, düğün salonu da ayarlayacağım. Her şey bana ait. Bütün masrafın her şey bana ait. Ama yeter ki sen her söyle. Zaten senin evin de varmış. Doğru mudur?
He.
Sen evin de var hocam.
Benim evim var.
Sen bu saati bu zamana kadar niye evlenmiyorsun ki? Ne güzel bak sana kısmetini sen ayağına getirmişim. Baldızım da yazık günahtır. Sen de evlen.
Necip, Necip, ben sana aşık oldum Necip.
Çoluğun çocuğun olsun artık. Namazında niyazında çoluk çocuğunuz olsun.
Getirin abime gösterin.
Başım üstüne abi nerededir?
Evdedirler.
Benim başım üstüne ha gidelim. Söz diyorum düğünün de ben yapacağım.
Ama Necip sen o taşı...
Gelin.
Hadi ikimiz gidelim eve hadi.
Ama Necip Hoca ama elindeki taşı at Necip Hoca.
Şimdi gidelim.
Ver bana bunu atayım. Ver bana, ver bana, sen ver bana.
Hadi gidelim eve.
Sen ver bana. Yani bu tamam.
Hadi seni biz Necip'e istiyoruz. Sen Necip'le evlen. Ben seni evime de tapiye edeceğim. Seni haca da götüreceğim.
Söz mü?
Teşekkür ederim Necip.
Söz.
Söz mü Necip Hocam?
Söz.
Allah senden razı olsun.
Hadi gidelim eve gösterek.
Tamam gideceğiz, döneceğim. Dur trafik var, döneyim.
Gidelim eve.
Tamam Allah razı
Gideceğiz.
Yok abilerim evde.
olsun döneceğiz.
Acele etme Necip.
Ha nişanlıyız.
Ay!
Nişanlıyız bundan sonra.
Ay!
Evet. Nişanlıyız.
Tamam.
Hemen sana da nişanlıyız. Bütün Van gelecek.
İnşallah.
İstanbul'da gelecek.
Ya hocam zaten seni tamam gideceğiz, dur
Hadi götür ah.
Necip acele etme.
sakin ol hocam.
O artık benim eşimdir.
İnşallah inşallah biz de onun için getirdik
Hadi
İnşallah inşallah.
zaten.
gidelim.
Acele etme Necip.
Gidiyor.
Kovala evlenince Hülya Avşar da gelecekmiş. Hülya Avşar demiş Necip sen hele evlenme bizim demiş yok. Dese evlenince hemen biz de seni oraya geleceğiz. İki tane ilahi söyleyeceğiz sana da.
Hülya Avşar.
He he.
Hülya Avşar.
Hülya Avşar ilahi söyleyecek.
Hülya Avşar da İbrahim de hay.
Yoksa sen söyleyeceksin ilahi.
Necip Hoca kıyamet, Necip Hoca
Ben ilahi de sana söyleyeceğim.
Teşekkür ederim Necip.
kıyamet alametleri yaklaşmış. Hülya Avşar ilahi söyleyecek.
Hadi gidelim.
Hocam dönüyorum, trafik var bir dakika.
Necip acele etme.
Ben seni eve göstereceğim.
Tamam hocam.
Acele etme, acele etme.
Hocam bir sakin ol inşallah götüreceğim sizi, sabırlı ol.
Necip.
Sabırlı ol.
Hemen bütün aile.
Senin
Bir susun.
Senin gözüne ne oldu?
ateşin başına vurup hocam.
Bu Suriye yapmış, Suriyelileri de çıkartmış. Bekir Kaya da hemen sen evlenince bize seni o düğüne geleceğiz, elimizi yakışlayacağız.
He inşallah hocam.
Bek.
Senin o gözüne vuranın cehennem olsun.
Yeri de cehennem olsun. Kavala millet ise İkimiz de evleneceğiz şimdi.
Terbiyesizler. Ay elini vurma Necip.
Seni hacca da götüreceğim ha.
Evlenmeden
İnşallah hocam.
Hadi götür.
olmaz Necip.
Hocam trafik var işte, dönüyorum bak. Döneceğim şimdi.
E sen dönmüyorsun, sen beni bir yere götürürsün ben yoksa.
Baş.
Ben gelmiyorum abi.
Hayır hayır dön.
Söyle nereden dönüyoruz?
Gidiyoruz evlerine.
Abi beni bir götür.
Buradan mı dönüyoruz hocam?
Bak, bak dönüyoruz, bak dönüyoruz.
Ben seni eve gösteririm hadi.
Hadi göster.
Eve de sana gösteririm. Abine söyle ben Necip'in eşiyim.
Tamam.
Yengeme de eşine de söyle. Bütün Van'a herkes gelecek sana böyle gidecek artık.
Tamam Necip. Lili.
Bütün Van.
Lili.
İnşallah hocam, inşallah.
Sonra seni bütün Türkiye'me göstereceğim. Diyeceğim ben evlendim. İstanbul, Van hepsi çıkacaklar Van'a.
İnşallah hocam.
Murat kaç dakika kaldı?
Hadi götürün.
Hocam gidiyoruz hocam, araba bu uçak değil hocam, trafik var
Bir bana açma.
Hayır ben hayatta yüzümü hiçbir
trafik.
Ben cehiz var.
erkek görmemiş Necip.
Senin ismi nedir?
Hocam günahtır hocam. Bunu Cem...
Hayriye.
Hadiye benim de Necip'tir.
Biliyorum Necip, ben sana aşık olmuşum zaten.
Televizyona da çıkmışım.
Senin bu parmağındaki yüzükler niye?
Doğrudur. Hocam zaten hocam.
Bu hacdan getirdim ömrede.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim Necip hocam?
Başkasının değil değil mi Necip?
Yok valla.
Necip hocam bir şey söyleyebilir.
Doğru söyle.
Ha ben buna da göstermişim ha.
Necip hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Çayını da içtim geçtim günü.
Şimdi benim baldızım seni videolarda gördü, televizyonda görünce aşık oldu.
He. E hadi götürürüm seni eve gösteririm.
Hocam Allah rızası için senin ateşin başa vurmuş, bir sakin ol.
Sen eve gelmiyorsun.
Trafik var.
Geliyoruz Necip.
Ya hadi eve sen. Sana o altınlarımı da vereceğim ha.
Hoppa, yüzükler kimin doğru söyle.
Hacdan getirdim o seni abi ne?
Hocam başka kadınınsa
Başkasının değil değil mi?
Yok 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 yok.
bizi kandırmayasın. Bak bizi kandırmayasın, başka kadından yüzük müzük.
Vallahi kandırmıyorum Cemal abi.
Ya
Yoksa benden ne istiyorsunuz?
Hadi gidiyoruz Necip gelin evine.
Necip baba benim Necip hocam benim ismim benim
Hemen abilerim çıkacak sana elini öpecekler.
Necip hoca baba benim ismim Necip
Hadi gidiyoruz çabuk çabuk.
Kızım nereye götürürsünüz beni?
hocam benim dönüyorum, sen demiyorsun eve gideceğiz.
Necip.
Hadi senlere nereye gideceğiz?
Necip.
<laughs>